Hangi videosu?
Şey, herkes
Kardeş bir şey diyeyim mi size? Ben o Testo Tayland'daki o ufaklık var ya otuz kilo.
Hı?
Tablet reis mi?
Arda. Ya kapat şunu götünü sikeyim. Kapat ya. Aile var şurada ya.
La Barış neyden bahsediyor? Hangi videosu?
Hani bu Testo Taylan bununla video çekti. Bu hı diyen çocukla var ya.
He. Hakan Yar mı?
Abi, abi çok komik, evet evet. Evet.
Hmm.
Barış.
Efendim.
Bu Testo Taylan tablet reisle video çekti ya.
Hayır ben o kadar izlemiyorum ya. Sadece o videosunu izliyorum.
Evet. E Batu.
Dur dur. O, o, o kadar bağış toplamış adam. Gitsin çalışsın.
Evet.
Adam otuz kilo gitsin kendine protein tozu alsın yemek yesin falan. Bu orospu çocuğunun videosuna denk geldim ben. Her yerine dövme yaptırmış. Gay olmuş böyle. Her yerine açmış küpe falan.
Evet evet gördüm gördüm.
Ben onun ta anasını s- Şimdi ben buna yumruğu vurmayayım ne yapayım Azat?
Hmm, doğru. Ona vur.
Klasik Adana genci.
Bu arada ona vur yani.
Şimdi yumruğu vurmayayım ne yapayım Azat? Ne yapayım dayı?
Hak ediyor Batu adam.
Şimdi ben haklı mıyım?
Devam. Haklısın.
Haklı mıyım?
Niye dövüyorsun oğlum? Adamın dövmelerinin sana ne zararı var?
Yok oğlum
Bak işte.
Harbi amına koyayım sana.
mesele o değil la.
Bu da feminist.
Kendi yardım için diyor ya.
Bu da feminist. Bu da feminist.
O parayı şey için kullanmış diyor. Kendi çıkarı için kullanmış diyor. Mesela o yani.
Aa par par pardon pardon ben orayı dinlemedim.
Milletin parasıyla yapmış diyor, anladın mı? Mesele o yani.
Sike, sikebilirsin anasını.
Abi bu karakterde ben senin ben senin donup donmadığını bilmiyorum amına koyayım.
Yok bu sefer Batu haklı.
Nasıl karakter?
Oğlum alma dedim sana. Yarrak gibi karakter amına.
Allah çarpsın pençe atıp atmadığımı anlamıyorum. Tekrar sallıyorum.
Bu karakteri takan gaydir amına koyayım ya.
Sen, sen Azize yenildin mi şey Batu?
Nasıl bir karakter?
Kime?
Azize.
Azize derken ayıp ol-
Aziz amına koyayım hayatını bir kere bir kere yenince hemen ortalığı ayağa kaldırmış değil mi göt?
Oo herkes <laughs>
Yok oğlum bir şey demedim lan. Ha şey mi? Azize mi bahsediyor?
Oho aa oğlum daha, daha geçen geçen on dakikada on sekiz yedi amına koyayım.
Evet, evet doğru.
Oo böyle şeyler ayıp.
Batu niye öyle bir şey dedi? Şahit değil mi?
Ciddiye mi? Aziz yoksa sen
Allah
Doğru söylüyor bu arada. Ben izliyordum, doğru söylüyor.
yendiğin V C'de ciddiye mi aldın?
Yok orada Azize demedim.
Aziz ayıp olur ha.
Ben izliyordum, doğru söylüyor.
Aziz orada ayıp olur ha. Biz kadınlara yumruk atan adamlardık. Niye böyle birbirimizi satıyoruz?
Tamam.
Bu Arda gibi kılıbık olmayın.
Kardeş bu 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 engelli piçin de götü kalktı ha. Ben bunun götünü sikerim. Herkes orospu çocuğu diyor ha bu.
Kim ya?
Mert bu
Bu
Hakan Yar mı?
kim amına koyayım ya?
he millet orospu çocuğu deyip duruyor ya.
Hakan Yar'dan bahsediyor.
Kim o birader?
Kardeş Hakan lan hi hi yok mu amına koyayım?
Hayır hayır oğlum şu Mert Buğa kim?
İyi, iyi.
Benim insan.
Barış ne diyorsun dayı ya? Ben Türkçem bitti amına koyayım.
S- sen kimsin?
Batu'nun I Q'su yetmedi.
Oğlum sen nasıl tek atabiliyorsun?
Oha lan Arda yeniliyor what the fuck?
Yoksa Kurtkalı Aziz mi?
O Azad'ın Azad'ın şivesi var ya aynı Trakya şivesi ha.
Vallahi Aziz Azat Trakyalı mısın lan?
Benim işim
Tekirdağlı velet.
Oğlum benim işim ne alaka amına koyayım?
Lan
Böyle diyorlar ya be yarak, be yarak, ne be yarak.
Ben öyle demiyorum ki. Öyle bir şey demiyorum ki ben. Ben yarak demem ki.
<laughs> kimdi lan o Trakyalı olan göbekli olan ismi neydi?
Kanka tek konuşun yani sade sade konuşun, tek tek konuşun.
Yok lan benim lagım vardır ondan.
En azından Arda Barson gibi konuşmuyor.
Arda amına koyayım bir cümle bir araya getirene kadar.
<laughs>
Ama Allah'a söverken takılmıyor ha. Allah.
<laughs>
Kardeşim Ar Arda yüzünden.
Direkt söylüyor mesela.
Yüzünden.
Ona takılmıyor, ona takılmıyor. Terminator gibi ta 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 söylüyor.
Bunu bulmuş bu arada.
Lan bir de bu lan.
Allah'a sövüp cümleye giriyor. Ondan sonra Allah'a sövüyor bitiriyor. Hani takılmasın diye.
Barış'ı da Allahsız yaptı ya bu arada.
<sighs> Hayır oğlum. Çok şükür. Elhamdülillah kardeşim.
Kardeş vuraydın ya Arda'nın bir tane ağzına ya. Allah senden beklemezdim.
Lan lan bir yakalasam var ya anasını.
Esse é meu mano P H, caralho. Mano é foda.
Of. Barış gel sana şöyle kebapçı açak ya da iyi para var ha.
Lan ne kebapçısı amına. Boşuna mı okuyorum?
Vallahi her, sana her gün kebap yedim.
Barış'la kebapçıyla alakası ne ama?
Sana kebapçı programı yapayım kardeşim hemen.
Hemen. Sağlam bir site.
Hemen sağlam bir <laughs> AdSense'lerim benden.
Hemen.
Oğlum ya. Üf. Baba olduk ben anasını.
Azat biraz kadın dövesim geldi ya.
Aziz'den başlayabilirsin.
Hadi kardeşim.
Ben var ya o, o kızdan beridir var ya hiç ne sevgili yaptım ne bir kızla konuştum amına koyayım.
Niye oğlum amına?
Ben Instagram'da konuştum bütün kızlar da Heh, hayır Instagram'da konuştum bütün kızlar da hepsini engelledim.
Baş, baş, başka kız mı yok amına?
Arka- arkadaşlarım olsun herkes engelledim. Daha yok ya sinirim bozuluyor.
Aga o kadar bağımlı olmak iyi değil ya bir şeye.
Ben
Ya Aziz.
Aynen.
ya dayı doğru diyorsun ya.
Bu Adana insanının çoğunda var bu arada bu.
Esse é meu mano P H, caralho.
Sendeki olay.
Mano é foda.
Barış ben Nevşehir'deyim abi bu arada biliyor muydun? Bir, bir buçuk sene falandır.
Sen Adanalı değil misin oğlum ama?
Lan tamam da Nevşehir'deyim işte.
Tamam oğlum Adanalısın bir şey bir şey değiştirmez.
Hayatımda.
Nev Nevşehir nasıl?
Dayı balona bindim amına koyayım. iki bin lira aldı orospu çocukları yarım saatte ya.
<laughs> Ey dünya merkezi, dünya merkezi oğlum orada yerini bil.
Kardeş böyle gazlık olamaz.
Kanka iki bin lira da iyi.
Bir altı yere.
Ha iki bin lira ha, yarım saat amına.
Oğlum normal amına.
Zaten kusmam geldi yukarıdayken. Niye biliyor musun? Çünkü sıcak ha şey. Ateş üfürüyor ya.
Tek mi bindin?
E tek bindim.
Lan manyak mısın sap sap biniyorsun lan?
Bak ben bilsem yüzde yüz patlar amına.
Kardeş ben kadına, kadına ben yumruk atmıştım.
Benim şansım yok. Şansım yok.
Adam gelmiş bana sap sap niye biniyorsun diyor ya.
P H, caralho. Mano é foda.
Kardeş bir senelik ciddi ilişkimiz vardı. Kız beni hem aldattı ben içime attım tamam mı?
Ee,
Yeni manita yapmış. Ben o on ikinci sınıftayken ben ön sırada oturuyordum.
amına koyayım. Kız kız takmıyorken sen niye takıyorsun?
O,
Senin daha fazla şerefsizlik yapman lazım. Tüm imlelikleri yap. on tane kızla aynı anda konuş.
Yani öldürmen gerekiyordu diyor. Bıçaklaman lazımdı diyor.
Lan tev
kanka dinle işte tamam arkamdaydı böyle orospu gibi sakız çiğnedi. Adam akıllı uyardım. Sonra devam etti. Ay ne haber aşko falan şeyler dedi. Gittim ağzına yumruğu vurdum.
senin yaptığın ilişkiyi sikeyim.
Derste disipline gittim.
İyi, iyi, iyi yaptın.
Sonra
İyi yaptın.
he, aferin. Sınıftaki erkekler de sonra bağırdı çağırdı. Sevgilisi geldi yeni sevgilisi dedi gel. Çıkışta gelsen.
Oha! yüz seksen can ne amına koyayım?
Sen mi yendin? Orospu.
Hayda.
Aziz, Aziz gel işte Aziz aslanım.
Çak, çakıcı götü geliyor beyler.
Sikmalar kazanacak. Feministleri sikenler kazanacak.
<laughs> Ne diyorsun
Kom
Arda gelmiş bana diyor ki
amına koyayım?
kardeşim.
kız anamı da sikse kıza sesimi yükseltmem diyor. Arda böyle bir böyle bir neydi lan onun kılıbıklık yok yani.
Batu ne diyorsun?
Böyle bir kılıbıklık yok.
Feminist versus komünist amına koyayım.
Batu çok sevindi amına koyayım.
Oğlum Aziz.
Arda var ya çocuklar duymasındaki Selami ha bağırıyor.
Doğru bu arada bak. Doğru, evet, o konuda haklısın.
Oo,
dört attın amına koydum sana.